Oğlum.
Aferin Pale.
Aferin Akbaş.
Haydi oğlum.
Aferin Akbaş. Aferin oğlum.
Aferin Pali'ye.
Aferin oğlum.
Nurhan abi duyuyor musun? Aferin Pali'ye.
Ferudun abi helal olsun.
Hayır bir tane at tutmuş o.
Vallahi.
Pala tuttu.
Vallahi helal olsun Ferudun abi.
Pale'yle gurur duymamız lazım hacı. Götünde geliyor ibne.
Aferin Akbaş. Aferin oğlum.
Vurdum vurdum.
Aferin oğlum. Feridun, Ferudun abi.
Evet Ahmet kardeşim.
Tebrik ediyorum abi, koşturduğuma değdi.
Teşekkür ederim kardeşim.
O abi bu kadar atılmaz ki ya.
Üç elde düştü ancak işte.
Abi helal olsun, gördüm ya, attığını gördüm. Biliyordum buradan çıkacağını.
Burası zaten geçiş yeri garanti yeridir.
Abi yani iyi ki.
Aferin.
Aferin.
Aferin oğluma.
Gel oğlum gel.
Tamam.
Aferin gel.
Gel Liza.
Gel.
Aferin. Nurhan abi takılmış azılın götüne yapışmış geri ibne.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin.
Vurdum düşürdüm ben onu.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Oldu be. Ahmetciğim sen ne diyorsun?
Vallahi ben.
Güzel bir kovmaca.
Abi eline koluna sağlık be.
Üç kere geçti buradan o.
Abi çok yoruldum. Daha nereden nereye dolaştım gördün daha.
Sen de yukarıda da attın ona.
Abi ben atmadım. Domuz terse döndü orada. Ben e, Nurhan abi gelsin diye ters çevirdim.
Pala iki kere zorladı. Ben üçüncüde artık beni indirdin.
Abi ters çevirdim. Yok oradan ters çevirdim domuzu Nurhan abiye çıksın diye.
Yukarı. He.
Ben gördüm. Çok uzaktı.
Nurhan abi burada. Nurhan abi buradadır.
Abi oradaydı Nurhan abi. Ben bıraktıydım onu Nurhan abi.
Hayır hayır buraya geldi o.
Hı hı.
Evet. Tamam.
Güzel oldu güzel.
Pale.
Gel. Yavru getir İsmail.
Aferin oğluma. Aferin Zora'ya. Bravo.
Yavru getir İsmail.